Merhaba E-Motor takipçileri. Bugün sizlere Türkiye'deki elektrikli araçlar için ehliyet gereksinimlerinden bahsedeceğiz. Elektrikli bisikletler, scooterlar ve motosikletler için hangi ehliyet sınıflarının gerektiğini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle ehliyet gerektirmeyen elektrikli araçlara göz atalım. Elektrikli bisikletler motor gücü 250 Watt'a kadar olan ve azami hızı 25 kilometreyi geçmeyen araçlar olarak tanımlanıyor. Bu araçlar bisiklet statüsünde yer aldığı için herhangi bir ehliyet gerekmiyor. Aynı durum elektrikli scooterlar için de geçerli. Eğer motor gücü 250 Watt'ın altındaysa ve hız sınırınız 25 kilometreyi aşmıyorsa bu araçlarda ehliyet gerektirmiyor. Peki ya ehliyet gerektiren elektrikli araçlar? Burada karşımıza iki kategori çıkıyor: Mopedler ve elektrikli motosikletler. Mopedler motor gücü 250 Watt'tan daha güçlü olan veya motor hacmi 50 cm3'e kadar olan, azami hızı ise 45 kilometreyi geçmeyen araçlardır. Bu tip araçlar için M sınıfı ehliyet gerekiyor. 16 yaşını dolduran herkes M sınıfı ehliyet alabilir. Daha güçlü ve hızlı olan elektrikli motosikletler ise motosiklet statüsünde yer alıyor. Eğer motor gücü 250 Watt'tan daha fazla ve hızınız 45 kilometreyi aşıyorsa A1, A2 veya A sınıfı ehliyetlere ihtiyacınız olacak. Bu ehliyet sınıflarına biraz daha detaylı bakalım. M sınıfı ehliyet, moped kullanımı için gerekli ve almak için 16 yaşını doldurmak yeterli. A1 sınıfı ehliyet, 125 cc'ye kadar motor gücüne sahip motosikletler için geçerli. Bunun için de yine 16 yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. A2 sınıfı ehliyet, 35 kW'a kadar motor gücüne sahip motosikletler için gerekli. 18 yaşını doldurmuş olmanız ve A1 ehliyetine sahip olmanız gerekiyor. A sınıfı ehliyet, tüm motosikletleri kullanmak için gerekli en üst sınıf ehliyet. Bunu almak için 24 yaşında olmanız ya da en az 2 yıl A2 ehliyetine sahip olmanız gerekiyor. Elektrikli araç almayı düşünenler için bu bilgilerin oldukça önemli olduğunu düşünüyoruz. Hem doğru aracı seçmek hem de yasal gerekliliklere uymak için bu kuralları bilmek şart. Yeni videolarımızda farklı araçları incelemeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki hiçbir videomuzu kaçırmayın. Şimdilik hoşça kalın, elektrikli araçlarla dolu güvenli sürüşler dileriz.